Portakalın kilosu on lira. Kaç tane giriyor bir kiloya?
Portakala beş tane, en yüksek bir ihtimal beş tane girer. Fazla değil.
Vallahi pahalı, ucuz bir şey yok. Hepsi çok pahalı.
Dolmadı mı çanta?
Çok zor.
Pazarın en ucuz meyvesi aslında.
E, evet, aslında en ucuzu ama bence pahalı.
Şuradan karnabahar alacak oldum.
Vaz mı geçtiniz?
Vazgeçtim, almadım. Brokoli alacağım, onu da vazgeçtim. Tane vazgeçeceğimi bilemiyorum. Daha meyvemi falan almadım.
Kışlık sebze ve meyveler pazarın ateşini yükseltti.
Şeker mandalina, şeker.
Esnafla vatandaş aynı görüşte, fiyatlar yüksek.
Soğuyan havalar pazarın ateşini düşürmeye yetmedi. Haftalardır tezgahta olan kış sebze ve meyvelerinin fiyatı hala aynı.
Çünkü fiyatlarda e, yükseliş var. dört lira pırasa. E, normalde şu anda pırasanın iki buçuk, iki, iki buçuk olması lazım. Ama dört lira, vatandaş bir kilo alması lazımken yarım kilo pırasa alıyor. Ispanak beş lira kilosu. Yani Allah yardım etsin. Yani şu anda iki kilo alması lazımken bir kilo alıyor.
Brokoli ve karnabaharın kilosu on lira.
Fiyat yüksek. Pancar beş lira. E, turp çeşitleri dört lira. Havuç zaten etiket var üstünde. Kırmızı lahana beş lira. Kereviz sekiz lira. sekiz lira kereviz bayağı bir yüksek. Normalde şu anda üç milyon olması lazım.
Bize iyi haber verebiliyor musunuz? Fiyatlar düşecek mi?
on beş yirmi gün sonra fiyatlar inşallah düşer.
Pazı aldım. Yarım kilo bunu aldım. Yarım kilo bunu aldım. Yarım kilo salatalık aldım. Yarım kilo havucu aldım.
Hepsi yarım yarım.
Hepsi yarım yarım.
Vallahi çok uçuk. Alınacak gibi değil hakikaten ya. Manavlarda da aynı.
Nelerin fiyatı pahalı?
Sebzelerin genelde. Yani önemli olan da o. O kadar yüksek ki fiyatları yarım yarım alıyoruz işte, günlük ihtiyacımızı karşılıyoruz.
Havucu alıyorum dört liraya kilosu. altı tane yedi tane havuç geliyor dört liraya. Düşünün artık. elli lirayla geliyorsun yani aldın üç dört sebze bir şey alıyorsun gidiyor. yüz liranın artık zaten on lira kadar değeri yok.
Kış meyveleri de haftalardır tezgahta. En ucuzu mandalina, kilosu beş lira.
Salgın ve gribe karşı en fazla mandalina tercih ediliyor. Mandalinanın kilosu beş lira. Aynı zamanda pazarın en ucuz meyvesi. Pazarın kıymetlisi portakalın kilosu on lira. Armutun yedi, narınsa altı lira. Tezgahtaki en ucuz meyve beş lira.
beş lira doğru.
Fiyatlar neden bu kadar yüksek?
Fiyatlar şöyle, bu virüsten dolayı biraz da e, çıkış yerinden biraz pahalı geliyor. O yüzden fiyatlar biraz yüksek şu an. Bir kilodan fazla alamıyor. Fiyatlar yüksek olduğu için biz de satış yapamıyoruz yani. Gerçekten alım gücü düşük insanlar var.
Bir kiloya kaç tane portakal giriyor bakalım. Bir kiloya dört tane portakal girdi.
Doğrudur. İşte tam söylediğim gibi on lira şu dört tane portakal. Yazık günah.
Bak iki kilo mandalina on lira para veriyoruz. Kış ayında yani bunun iki üç lira olması lazımken beş liraya alıyoruz kilosunu.
Genelde alamıyoruz meyve. Neden? Sarı hurmayı sordum şimdi on lira dedi. Yani altı tane var içinde. Kiloya altı tane bile gelmiyor ufaklarından. Almadım ben de, ne yapayım işte iki tane şey aldık gidiyoruz.
Altı lira yedi liradan aşağı meyve yok. Alamıyoruz zaten.